Peribsen, milattan önce iki bin yedi yüz altmış yedi iki bin yedi yüz altmış. Peribsen, Mısır'ın ikinci hanedanlığının ilk firavunu olarak kabul edilir. Milattan önce iki bin yedi yüz altmış yedi civarında tahta geçmiştir ve milattan önce iki bin yedi yüz altmış civarında ölmüştür. Peribsen'in doğum yeri ve ailesi hakkında kesin bir bilgi yoktur. Bazı tarihçilere göre Vana'nın oğludur. Diğer tarihçilere göre ise Vana'nın kardeşidir. Peribsen'in saltanatı hakkında da çok az şey bilinmektedir. Manethon'un Firavunlar listesine göre Peribsen yedi yıl hüküm sürmüştür. Bu süre zarfında Mısır'da önemli bir siyasi bölünme yaşanmıştır. Peribsen'in Mısır tarihi açısından önemi şu şekilde özetlenebilir. Mısır'da önemli bir siyasi bölünmeye neden olmuştur. Mısır'ın siyasi ve ekonomik birliğini bozmuştur. Mısır'ın erken hanedanlık döneminin sona ermesinde önemli bir rol oynamıştır. Peribsen'in Mısır'ın ikinci hanedanlığının ilk firavunu olarak kabul edilmesinin temel nedeni, Abidos'taki mezarı ve Peribsen stelidir. Peribsen'in mezarı, Vana'nın mezarı ile aynı mezarlıktadır. Bu durum, Peribsen'in Vana'nın doğrudan halefi olduğunu göstermektedir. Peribsen steli ise, Peribsen'in siyasi görüşlerini yansıtmaktadır. Peribsen'in hükümdarlığı sırasında, Mısır'da önemli bir siyasi bölünme yaşanmıştır. Peribsen, geleneksel tanrı Horus'u değil, Set'i koruyucu tanrısı olarak seçmiştir. Bu durum, Peribsen'in geleneksel Mısır dininden ayrıldığını göstermektedir. Ayrıca Peribsen'in Mısır'ın kuzey ve güney bölgeleri arasındaki ayrımı derinleştirdiği düşünülmektedir. Peribsen'in ölümünden sonra Mısır'da siyasi kargaşa yaşanmıştır. Mısır'ın siyasi ve ekonomik birliği bozulmuştur. Bu durum, Mısır'ın erken hanedanlık döneminin sona ermesine neden olmuştur. Peribsen steli, Mısır'ın ikinci hanedanlığının en önemli arkeolojik buluntularından biridir. Steli, taştan yapılmıştır ve üzerinde Peribsen'in bir portresi ve bir dizi yazı bulunmaktadır. Yazılar, Peribsen'in siyasi görüşlerini yansıtmaktadır. Peribsen stelinin üzerinde yer alan yazılardan bazıları şunlardır. Ben Peribsen, büyük kral, tanrıların oğlu. Ben Set'i koruyucu tanrısı olarak seçtim. Ben Mısır'ı birleştirme yolunda savaşacağım. Peribsen steli, Mısır'ın ikinci hanedanlığının siyasi ve dini özelliklerini yansıtmaktadır.
Steli, Peribsen'in Mısır'ın siyasi ve ekonomik birliğini bozan önemli bir figür olduğunu göstermektedir. Peribsen Steli. Peribsen Steli hakkında farklı ve daha detaylı bilgi bulunmaktadır. Bu bilgiler, stelenin üzerindeki yazıların daha ayrıntılı bir şekilde yorumlanması ve stelenin bulunduğu çevrenin incelenmesiyle elde edilmiştir. Peribsen Steli, Mısır'ın Abidos şehrinde bulunmuştur. Steli, Peribsen'in mezarı yakınında yer almaktadır. Steli, taştan yapılmıştır ve üzerinde Peribsen'in bir portresi ve bir dizi yazı bulunmaktadır. Yazılar, Peribsen'in siyasi görüşlerini yansıtmaktadır. Peribsen stelinin üzerinde yer alan yazılardan bazıları şunlardır. Ben Peribsen, büyük kral, tanrıların oğlu. Ben Seth'i koruyucu tanrısı olarak seçtim. Ben Mısır'ı birleştirme yolunda savaşacağım. Bu yazılar, Peribsen'in Seth'i koruyucu tanrısı olarak seçtiğini göstermektedir. Seth, geleneksel Mısır dininde kötülüğün tanrısı olarak kabul edilmektedir. Peribsen'in Seth'i seçmesi, onun geleneksel Mısır dininden ayrıldığını göstermektedir. Peribsen stelinin bulunduğu çevre de Peribsen'in siyasi görüşleri hakkında önemli bilgiler vermektedir. Steli, Peribsen'in mezarı yakınında yer almaktadır. Bu durum, Peribsen'in Seth'i koruyucu tanrısı olarak seçmesinin, onun kişisel bir tercihi değil, siyasi bir hamle olduğunu göstermektedir. Peribsen'in Seth'i seçmesinin, Mısır'ın kuzey ve güney bölgeleri arasındaki ayrımı derinleştirmek için bir çaba olduğu düşünülmektedir. Seth, kuzey bölgesinin koruyucu tanrısıdır. Peribsen'in Seth'i seçmesi, kuzey bölgesinin desteğini kazanmaya çalıştığı şeklinde yorumlanabilir. Peribsen steli, Mısır'ın ikinci hanedanlığının siyasi ve dini özelliklerini yansıtmaktadır. Steli, Peribsen'in Mısır'ın siyasi ve ekonomik birliğini bozan önemli bir figür olduğunu göstermektedir.